Değerli dostlar, Teknik Taktik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine sizi ilgilendiren kritik ve gerçek analizlerle birlikteyiz. Piyasalara dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamak için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten analizimize geçelim. Altını ve gümüşü yine analiz edeceğiz. Öncelikli olarak altının hikayesinden bahsedeceğiz yine tekrardan. Ama geçtiğimiz haftalarda verdiğimiz bir seviye vardı ki şu an zaten altın düzeltmesini gerçekleştirmekte ve iki bin yirmi beş yılının özellikle ilk çeyreğinde ciddi bir prim yaşamıştı. Bunun nedenini zaten pek çok kez ifade etmiştik, anlatmıştık. Özellikle Trump'ın göreve başlamasıyla dünyadaki gerilim, gerilimin, stresin artması, piyasalardaki risk iştahının düşmesi ve haliyle buradaki talebin altına doğru akmasıydı. Ki altın zaten güvenli bir liman olarak özellikle bu ortamda algılanmış ve primlenmişti. Şimdi olaylar acaba tekrardan tersine mi dönüyor? Piyasalarda tekrardan bir risk iştahının yüksel-, yükseldiği ortama doğru evrimli, evrilme ihtimalimiz söz konusu mu? Bunlara değinmek gerekecek. Çünkü altın şu an halihazırda düzeltmesini gerçekleştirmekte. Bu da düzeltmenin başlangıcına odaklandığımız zaman özellikle üç bin beş yüz dolar zirve hareketinden sonra A B D ve Çin'in ortak bir şekilde masaya oturması ve ticaret savaşlarında bir ateşkes imzalamasıydı. doksan gün vadeli gümrük tarifelerine indirime gitmesi. Bu olumluydu. Baktığımız zaman geçen haftanın son özellikle günlerinde Trump tarafından yine bir açıklama gelmişti. Bu sefer de Avrupa'ya misilleme, gümrük tarifesi konusunda sert bir açıklama gelmişti. Ve altında tekrardan bir primlenme hareketi görmüştük. Biz özellikle bu düzeltme esnasındaki dip seviyesine baktığımız zaman üç bin yüz elli dolar seviyesine çok büyük önem atfetmiştik. Bunun teknik sebeplerini zaten biraz sonra detaylıca anlatacağım ki zaten daha önce anlatmıştım. üç bin yüz elli dolarlar şu an ons altında kritik bir öneme sahipti ve hala bu kritik önemini muhafaza etmekte. Şu an halihazırda zaten üç bin üç yüz yirmi iki dolarlarda fiyatlanmakta. Bugün de esasen bir haber vardı. A B D'de bir mahkemenin bu gümrük tarifesi olaylarına engel teşkil etmesi, öyle bir karara imza atması söz konusuydu ve piyasalarda o yüzden olumlu havanın devamlılığını görmüştük. Özellikle geçtiğimiz hafta o Avrupa gümrük tarifesinden dolayı düşen risk iştahının tekrardan yükseldiğini gördük bu hafta itibariyle bu haberle birlikte. Ama teknik bazda altın analizine geçelim şimdi ki net bir şekilde seviyelerden bahsedebilelim. Zaten her zaman bahsettiğimiz o yükselen kanal makro vadeli oluşumunu sürdürmekte hala. Kanalın üst bandında kırdık ve şu an için hala üzerinde seyreden bir ons altın fiyatlaması söz konusu. Ama bu kanalın üst bandında şu an içinde bir düzeltmeye şahit olduğumuzu zaten söylemiştik ve üç bin yüz elli dolardan bahsetmiştik. Gördüğümüz en dip seviye üç bin yüz yirmi iki dolarlara kadar gördük ama seans içerisinde tekrardan yükselen bir altın söz konusuydu. Peki bu üç bin yüz elli dolar Neden altında kritik bir öneme sahip ve neden bu kadar çok bahsediyoruz? Bunu teknik analiz metodolojisi çerçevesinde bahsetmek gerekirse ilk önce burası altının kırdığı o yükselen kanalın üst bandının vadesellikten kaynaklı kesim halinde olduğu bir yerdi. Yani burası kırılan o üst bandın bulunduğu bir yerdi. Aynı zamanda doğal da bir destek noktasıydı fiyatın temas sayısı bakımından. Özellikle Nisan ayının ilk günlerindeki tepe noktasına baktığımız zaman ve düzeltmenin başladığı o harekete odaklandığımız zaman kar satışları, o düzeltme buradan başlamıştı. Burası doğal bir destek nokta, noktası olmasına katkı sağlayan olay da bu esasen baktığımızda. Ve bir diğer sebep yeşil ortalamadan bahsetmemiz gerekecektir bu sefer de. Yani elli günlük basit hareketli ortalama yine vadesellikten kaynaklı bu seviyeyle kesim halindeydi. Bir de bunlara üstelik son makro vadedeki yükselişin, yani iki bin beş yüz seksen dört dolarlardan üç bin beş yüz dolarlara kadar bu yaşanan yükseliş trendinin Fibonacci sıfır üç yüz seksen iki seviyesi de yine üç bin yüz elli dolarda oluşmakta. Tüm bu sebeplerden kaynaklı bizim için önemli bir talep potansiyeli barındırmaktaydı üç bin yüz elli dolarlar. Ve gördüğümüz gibi on beş Mayıs seansından itibaren zaten buraya değen ve buradan güçlü bir taleple karşılaşıp tekrardan üç bin üç yüz altmış dört dolarlara kadar seyreden bir altın gördük. Ama tepe noktasına odaklandığımız zaman üç bin üç yüz altmış dört dolarlar bizim bir önceki tepemize göre yeni düşük bir tepe olarak kayda geçti. Ve bu da aslında düzeltmenin biraz daha vadesinin uzamasına katkı sağladı. Çünkü neden? Bir önceki tepemiz bizim üç bin dört yüz kırk dolarlardaydı. Bur-, buralarda gerçekleşmişti ka-, kar satışları. Ondan önceki tepeye bakacak olursak ki zaten A T H seviyesi, zirve seviyesi olan üç bin beş yüz dolarlardı. Yani ilk zirvemiz üç bin beş yüz dolarlar, ikinci zirvemiz üç bin dört yüz otuz dolarlar ve üçüncü zirvemiz ise en son bahsettiğimiz üç bin üç yüz altmış dolarları temsil etmekte. Yani bu üç zirveye baktığımız zaman alçalan bir tepe görüyoruz. üç tane ve bu tepeleri birleştirdiğimiz zaman ise mikro vadede bir düşüş trendi elde ediyoruz. Şimdi tüm bunlara odaklandıktan sonra zaten talep bölgemizde söylemiştik. Şu an için önemli bir yine destek noktasının Fibonacci seviyesinin üzerinde fiyatlanmakta altın. O seviyede üç bin iki yüz seksen dört dolar seviyesi ve bu da makro vadedeki son yükseliş trendinin Fibonacci sıfır iki yüz otuz altı seviyesiydi. Ama artık şunu net bir şekilde söyleyebileceğiz altın için. Altında yükseliş ne zaman başlayacak? Şunu rahatlıkla ifade edelim ki altın tekrardan üç bin üç yüz kırk dolarların üzerinde günlük kapanışını sergilediği takdirde altında artık bu düzeltmenin sonuna geldiğimizi ve bir yükseliş hareketinin yaşanma potansiyelinin Metodolojimize göre hakim olduğunu rahatlıkla ifade edebiliriz. Yani bu üç bin üç yüz elli dolarlar neden önemli? İşte bahsettiğimiz az önce o sırasıyla saydığımız tepelerin birleştirilmesi takdirinde oluşan o düşüş trendi şu an vadesellikten kaynaklı üç bin üç yüz elli dolarlar civarında. Ve burası kırıldığı takdirde ne değişecek peki? Şu değişecek. Artık ons altın setup'ında yeni düşük bir tepe yapılmamış olacaktır. Bu da kısaca piyasa diliyle şöyle ifade edilebilir. Artık alıcılar satıcılardan buradaki sürece göre daha güçlü ve yeni yüksek bir tepeye doğru gitmede oluşturdukları talep alıcıların arzı tarafından karşılanamıyor demek. Yani alıcıların daha da güçlendiği satıcılara göre bir evre o zaman gideceğiz işte üç bin üç yüz elli dolarların yukarı yönlü kırılması durumunda. Ama şu an son duruma baktığımız zaman dediğimiz gibi üç bin üç yüz yirmi yedi dolarlardayız. Altında bugün bir yükseliş var. Tekrardan aşağı yönlü bir satış baskısı vardı ilk önce seans açılışında bahsettiğim haberden kaynaklı. A B D'de bir mahkemenin gümrük tarifelerine engel teşkil etmesi risk iştahını tekrardan arttırmıştı piyasalarda ve bu da altında satışla karşılanmıştı. Ama şu an için tekrardan yükselen bir altın söz konusu ama üç bin üç yüz elli dolarların üzerinde artık kapanış sağlandığı takdirde ve kalıcılık sağlandığı durumda altında bu düzeltmenin sonuna geldiğimizi ve yükselişe tekrardan devam edilmesi söz konusu olacaktır. Şimdi bir de şuna değinmek gerekir altın setup'ında özellikle. üç bin yüz elli dolarlardan pek çok kez bahsettik. Buradaki durumdan özellikle bahsettik buraya gelmeden önce ve burada taleple karşılaştığını gördük. Bu önemliydi. Şu an için de üç bin yüz elli dolarlar önemli ama üç bin yüz elli dolarlar artık özellikle buradaki durumda, yani biz zaten bu hareket yaşanmadan seviyenin öneminden net bir şekilde bahsetmiştik. Ama artık üç bin yüz elli dolarlar buradaki saydığımız sebeplerin, unsurların hepsini bünyesinde barındırmıyor. Çünkü artık elli günlük basit hareketli ortalama altın setup'ında çok önemli olan bu ortalama üç bin iki yüz on yedi dolarlarda fiyatlanmakta ve kırdığı kanalın üst bandı ise üç bin yüz doksan dolarlarda fiyatlanmakta. Burası artık sadece bir Fibonacci seviyesi ve doğal bir destek noktası olarak bizim karşımıza çıkacaktır. üç bin yüz elli dolarlar. Şu an için bizim kritik öneme sahip kısa vadede, mikro vadede altın destek noktamız üç bin iki yüz on yedi dolarlar olacaktır hareketli ortalamadan kaynaklı. Ve aşağısında da dediğim gibi üç bin yüz doksan dolarlar karşımıza çıkacaktır altın için. Gümüşe geçelim. Altını net bir şekilde analiz ettik zaten. Kısaca, kolayca ve basit bir şekilde her şeyle analiz ettik ve anlattık. Gümüşe baktığımız zaman aslında gümüşte yataylığın hala sürdüğünü görüyoruz. Ve özellikle kırdığı yükseliş trendinin üstüne bir şekilde çıkamayan bir gümüş setup'ı söz konusu. Özellikle yirmi iki Mayıs seansında ve yirmi Mayıs seansında, yirmi bir Mayıs seansında bu k-, tekrardan yükseliş trendinin üstüne çıkmayı denese de buradan net bir şekilde satışla karşılaşması söz konusu oldu. otuz üç yirmi dörtlerin özellikle üzerinde kalamaması şu an için gümüşte negatif bir durumu söz konusu ortaya çıkarıyor. üç, üç, otuz üç yirmi dörtler üzerinde ne zamanki kalıcılık sağlar, o zaman tekrardan gümüşte otuz dört elli sekizlere doğru bir hareketin beklenmesi ihtimaller dahilinde olacaktır. Burada da talep noktası yine son bir buçuk iki haftadır çalışan elli günlük basit hareketli ortalama. O da şu an için otuz iki yetmiş ikilerde kesim halinde. Ana talep bölgesi ise otuz iki on dokuzlar olarak karşımıza çıkmakta. Hem buradaki konsolidasyonun alt bandı hem de yüz günlük hareketli ortalamanın vadesellikten kaynaklı kesim halinde olmasından dolayı. Diyerekten analizimizin sonuna gelelim. Burada odaklanmamız gereken dediğimiz gibi özellikle altındı ve altın setup'ı üzerinden piyasalardaki o risk iştahını analiz etmemizde tüm saydamlığıyla birlikte, şeffaflığıyla birlikte ve özellikle rasyonelliğiyle birlikte altın setup'ını sizlerle birlikte analiz etmiş olduk. Gümüşten de bahsettik dediğimiz gibi kısaca ve analizimizi bitirelim artık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Piyasalara dair, Borsa İstanbul'a dair, küresel piyasalara dair ve kripto piyasasına dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamak için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten hepinize başarılar diliyorum.